Bu dünyada en çok kim sever? Biz tabii ki.
Bravo! Biz de beraber
İlk ben hediye vereceğim.
İyi ki doğdun Gökhan.
Oradan iyi ki doğduğunu da aç bari.
İlk ben hediye vereceğim.
Hemen bak solda. Solda solda hemen.
Ne verecekmiş çok merak ettim.
Neresi açıldı?
Para.
Ne verecekmiş çok merak ettim.
Para. Al.
Oo oğlum ya.
5 lira orada anne 10 liradan
Ben
Çok güzel ha.
olacak.
Atlatsana.
Reklamı nasıl atlayabilirim anne?
Atlayamıyor.
Reklamı yok beklemesi gerekiyor.
Al.
Atlasana hemen niye saldırma bakayım.
Öyle
Bak sana da kızım atladı.
Al.
Adamsın sen.
Al al 5 lira.
Saldır hemen.
Vallahi kalsın o.
Hadi hadi al al.
Dik olun lan.
Tamam.
Al al.
Tamam.
Al al.
İki.
Ver bana.
Al al.
Ha, ne güzel tamam.
Çok güzel. Saniye
Dur bir dilek tutsana hemen üfle
Gel sana bir.
Süper, süper.
Kumarda kazanmak.
Ya yok ya.
Dev gerçek olmuş bak hep beraber işte.
Haydi.
Kolunu böyle tut bari. Yaşında kolun kırılmış be.
Vallahi ya, ilk defa böyle bir olay yaşıyorum ben.
Evet ilk defa böyle bir kol kırıldı. Ben attım Ali abi bana.
Gökhan. Kolu da kırılması gerekiyor zaten. Böyle olmam lazım.
Tamam. Allah nice yaşlara değdirsin inşallah.
Hepinize beraber cümlemize.
Öpmüyorum burnum akıyor tamam mı?
Yeni yaşında Allah akıl fikir versin. Daha güzel günlerin olsun inşallah.
Gökhan ben hediyemi bir dahaki sene vereceğim tamam mı?
Amin. Amin.
Hadi Allah hayırlı Vallahi.
Sigaranı düşürdü kafana bak.
Savaş sigaram içti burayı.
Lan beklesene hediyeleri toplasana.
Elleri toplayayım. Savaş masaj.
Bitti.
Ay.
Yani ilk başta bu çocuğu öpmen gerekiyor.
Ne?
İlk, ilk ben geldim.
Evet o minnamız.
Hediye.
Oh.
Allah.
Seyit.
Nice beraber seneler benim
Hediye nerede kız?
İki yüzüğüm yoksa bile.
İnşallah.
Abla seninki yüzükse bana ver o zaman. Seninki yüzük mü abla?
Evet.
O zaman bana ver.
Tamam mı?
Niye sana veriyor?
Kasıncı
Bunu vereceğiz Gökhan'a.
Gökhan'cığım nice sağlıklı, huzurlu, mutlu
Sağ ol, sağ ol.
He.
Ha, al.
senelerin olsun inşallah. Rabbim
Sağ ol.
Ah.
bütün günlerini güzel nasip eylesin.
Gökhan.
Fatma ile Buğra versin.
Yüz halandan,
Bunu hazırladıydım.
İki isimden.
Üç
Vallahi.
yüz de Reyhan halandan.
yanmış iki dakikada.
İki halandan yani.
Sağ olasın.
Böyle
Teşekkür
İlk ben
koyduydum.
ederim.
verdim ve benim yanımda para
Olsun.
Bunları da buraya koydum.
yoktu.
Ben size öpeyim.
Öpme beni, öpme beni.
Çağırmaya gittim.
Lan ne
Burnum akıyor.
Geldim yanmış.
Burnum akıyor, burnum.
alacak sanki ya?
Ali sen de bari böyle dur biraz da burnum akıyor diyor ya.
Hayır inşallah şey çıkmıştır ya.
Vallahi.
Hı.
Ha?
Biraz böyle
Öpme ayrı lan, öpme ayrı.
Al beni çeksene.
Öpmüyorum.
Gel abim.
Anladın? Babana geçer diye mi diyorsun? Öpme ayrı.
Gökhan videoyu.
Güzel.
Benim kronik bu- burun akıntım var ya, o başladı gene anladın?
Bugün daha beraberiz.
Onun için öpmüyor.
Allah hayırlı yaşlar eylesin.
Ben gidelim koçum like numarasını koçum koy. Hadi doğum günü kutlu olsun.
Ne
Allah aklın
Ama sana
yeşillendi
bakalım fikir versin.
Zaten hep yeşildi portakalları.
İnşallah 20 yaşınızda kalbinizdekileri demiyorum.
daha güzel akıllarla. Evet, daha güzel akıllar.
Bizim istediğimiz gibi kişiler olursunuz inşallah.
Buğra'yla beraber git.
İnşallah kendi istediğimiz gibi almamız lazım.
Ay.
Yok.
Kendi.
Yok.
Yoksa
Hiç.
Buğra.
yükselemeyeceğiz.
Fatma iyi Bir dakika oynaya oynaya gidin gelin güle güle.
Ay, yok yok olur olur. Allah'ın istediği gibi olurlar.
Al.
Hayır kendi istediğim gibi olayım diyor. Ben de diyorum ki yok bizim istediğimiz gibi olursunuz inşallah diyorum.
Güzelim parayı pulu gördün mü direktler geldi. Aklına geldi mi?
Artık bir tane alacağım bunu.
Al.
Piyangoyu vurmak için.
Beraber gidin gelin.
Poşetleri
Allah sağlık sıhhat versin.
Sağ olsun.
Büyük kola alın.
Takımı var.
Yolunuz açık etsin.
Hepimiz birlikte.
Beraber gidin.
Ayağınıza taş
Üç kese üç alacağım
Bir kanı
değmesin.
sana.
geliyorum Fatma.
Üç tane ayrı satılmıyor işte.
Sağ olsun.
He.
Al.
Al. Kazası
Dayı videomu çekiyorum.
Ayşe, şu
belası sene geçsin.
Bana bir yakın çekim dayı.
tepsileri poşet şeyden çıkart da kaselere koy.
İki lira da olsa geri getir.
Tamam.
Çok soğuk olsun Fatma.
Al.
Ünlü olacağız inşallah 10.000 takipçi. Dayı hadi YouTube'a.
Şurada hızlı yarın bak.
Allah'ım hiçbir yerde utandırmasın.
Nereye gidiyorsun nereye?
Lan otursana oğlum bu kadar insan senin için gelmiş.
Oğlum herkes senin için geldi ya buraya. Herkes senin için geldi ya buraya.
Ayıp lan.
Bak o adam kemoterapi gördü de
Yüzünden için geliyorum vallahi.
Ya.
geldi. Senin için geldi.
Normalde onun bugün kalabalığa girmemesi lazım.
Vallahi.
Götünden de şabanı şey.
Evet.
Keşke bana dışarı götürme.
Ne yapıyorsun?